Herkese merhabalar, ben Eda Bayazıt. Bugün size mevsim geçişlerinde cilt bakımının öneminden bahsedeceğim. Evet, havalar soğumaya başladı. Özellikle mevsim geçişleri cildimizi en çok yoran ve cildimizin bakımına en çok özen göstermemiz gereken dönemlerdir. Havalar artık yavaş yavaş soğumaya başlıyor ve tabii ki cilt bakımının önemi de bu dönemde artıyor. Yazın her şey çok güzeldi. Deniz, kum, güneş, bronzlaşmak derken cildimiz neredeyse hiç bakıma ihtiyaç duymayacak haldeydi. Güzelce bronzlaştık ve cildimizdeki kusurları kapattık. Ama artık yavaş yavaş havalar soğuyor, mevsim geçişleri başlıyor ve bu dönemde cildimize daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bu rutinlerin başında biliyorsunuz ki artık havalar soğumaya başladığında cildimiz de mevsim geçişlerinin etkisiyle kurumaya başlıyor. Özellikle nemlendirici kullanımını kesinlikle ihmal etmememiz gerekiyor. Cildimize uygun bir nemlendiriciyle günlük cilt bakım rutinimizi başlatıyoruz. Cildimiz her zaman olduğu gibi mevsim geçişlerinde de temizlenmeye ve bakıma ihtiyaç duyuyor. Günlük cilt bakım rutinlerimizi, temizlememizi, peelingimizi, maskemizi, tonik uygulamamızı ve nemlendiricimizi asla ihmal etmiyoruz. Cilt her zaman söylediğim gibi bir bütündür. Cildi sadece yüz bakımı olarak ele almak doğru değildir. Vücudumuz da bizim cildimizin bir parçası olduğu için mevsim geçişlerinde vücut bakımına da dikkat etmek gerekiyor. Uzun bir yaz döneminden çıktık, tatillere gittik, bronzlaştık, deniz ve havuzun keyfini çıkarttık. Artık bunda kurumaya başlayan ve bronzlaşan vücudumuzu vücudumuza, cildimize uygun peelinglerle destekleyip ölü derilerden arındırmamız gerekiyor. Cilt bakımlarında kış dönemi en sevdiğim dönemler. Neden? Çünkü artık cilt bakım rutinlerinde farklı bir boyuta geçiş yapabilirsiniz. Özellikle cilt soydurma işlemleri, mikro iğneleme yöntemleri, kimyasal peeling uygulamalarını kış mevsiminde çok daha rahat tercih edebilirsiniz. Yazın olduğu gibi bu mevsim geçişlerinde ve kış aylarında özellikle yine güneş kremlerimizi ihmal etmiyoruz. Çünkü artık biliyoruz ki sadece güneş kremini güneşin zararlı ışınlarından korunmak için değil, bilgisayar ışıkları, spot ışıkları, cep telefonu ve televizyon ışıkları gibi UVA, UVB saçan tüm zararlı ışınlardan korunmak için güneş kremimizi yine günde 3-4 saat arayla yenilerek kullanmaya devam ediyoruz. Özellikle içeriğinde mavi ışık teknolojisi bulunduran güneş koruyucularını kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu dönemde cildimiz için, vücudumuz için destek alabileceğimiz, vücudumuzda aslında var olan ama bebeklik döneminde %100 iken yaşımız ilerledikçe bunun seviyesi düşen özellikle kolajen ve hyaluronik asit desteğini de muhakkak ki dışarıdan almaya devam ediyoruz. Evde günlük bakımlarımızı asla aksatmıyoruz. Temizlememiz, peelingimiz, haftada 2-3 kez uygulayacağımız cildimize uygun maskeler, kullanabileceğiniz yüz temizleme cihazları, nemlendiriciler ve güneş kremleriyle cildimize evde bakımını desteklerken en azından ayda bir ya da en fazla 45 günde bir işin uzmanlarından destek almanızı öneriyoruz. Güvendiğiniz yerlerde, güvendiğiniz merkezlerde, güvendiğiniz uzmanlardan muhakkak bir cilt analizi yaptırmanızı ve cildinize uygun bakımlarla cildinizi desteklemenizi öneriyoruz. Ev devam cilt bakımının tamamını oluşturur. Biz yaptığımız uygulamalarda profesyonel ürünler kullanarak cildinizi destekleriz, temizleriz, gözeneklerinizi açarız, içini boşaltırız. Sonrasında tekrardan temizlenen gözenekleri sıkılaştırırız. Ama siz de bunu aynı şekilde kullanacağınız cildinize uygun ev devam protokolleriyle evde devam ettirmek durumundasınız. Evde uygulayacağınız her uygulama cildinizin kalitesini arttıracaktır. Şimdi belki pek bir şey anlamayacağız ama ilerleyen zamanlarda özellikle 50 yaşlarımıza geldiğimizde cilt bakımına dikkat edenlerle etmeyenler arasındaki farkı çok net bir şekilde göreceğiz. Son sistem cihazların kullanıldığı Eda Bayazıt Güzellik Merkezi'nde hepinizi ücretsiz cilt analizleri ve ön görüşmeler için bekliyor olacağız efendim. Görüşmek üzere.